Arkadaşlar bugün Meg'i maxladım görmüş olduğunuz gibi. Abi savaş topu oynadım. Bir de basketbol, basket savaşı. Orada çok zordu ama yendik. Bir de üçlü hesaplaşma oynadım. Bir tane de oynayayım sizin karşınızda abi. Çok heyecanlıydı ya. <coughs> Arkadaşlar bunu yenersek benden mutlusu yok. Bir de videoda. Oy. Hadi be yenelim ya şu maçı. Adamların ismi gözükmüyordu ama. Arkadaşlar benim için çok büyük bir başarı. Başardım işte bu. Burada 100 yıldır bekliyorum. Gelen yok. Aa şu tik gelirse var ya onun kafasına sıkacağım. Ha gel gel. Bana doğru gel. Beni hiç kimse bilmiyor burada olduğunu. Arkadaşlar ben burada 7 yıldır pusuyorum. Şaka şaka. Bayağı oldu. Yes! Gel buraya. İşte bu. Artık çıkabiliriz abi. Abi bunlar bizim için çok kolay ya. Ben burada bekleyeceğim yine. Beni hiç kimse fark etmiyor değil mi? Edgar. Git Edgar. <laughs> Allah'ım ya. Tamam. Arkadaşlar birinci olacağız galiba. Birinci olduk işte bu. Arkadaşlar biz bunları aldığımız için her türlü alacağız. Ve dislike'ımı da atayım. Aha. Arkadaşlar çok iyi çok iyi. Benden mutlusu mu var abim? Arkadaşlar Meg'i 1000 kupa yaptım galiba. 10.000. Ay 10 10 konuşamıyorum. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Helal mı?